Matrislerin çarpımı. Evet, en önemli mevzulardan birine geldik arkadaşlar şimdi. Matrisler nasıl çarpılır? Matrislerin çarpımı. Matrisin çarpımı bildiğimiz toplama kadar kolay olmayacak. Şimdi ilk olarak nasıl tür matrisler çarpılır? Toplanmada nasıldı? Aynı tür matrisler, yani üçe ikilik bir matrisle üçe ikilik bir matris toplanabilirdi. Ya da beşe dörtlük bir matrisle beşe dörtlük bir matris toplanabilirdi. Çarpmada ise eğer bir matris M çarpı N matrisi ise çarpma yapmak istiyorsak eğer B matrisi hangi satırla başlaması lazım? A'nın sütunuyla başlaması lazım. Yani B matrisi N çarpı P matrisi olmalı. Sonuç matrisi yani C matrisi ise şunlar gördüğünüz gibi aynı olmak zorunda. M çarpı P matrisi olarak sonuç çıkacaktır arkadaşlar. Yani bunun sütun sayısıyla B'nin satır sayısı, A'nın sütun sayısıyla B'nin satır sayısı aynı olmak zorunda. Bakın buna bir örnek. A üçe ikilik bir matrisse, B ikiye beşlik bir matrisse, C matrisi ne olmak zorundadır? üçe beşlik bir matris sonuç olarak çıkacaktır. Yani ben şöyle bir şey versem, desem ki A matrisi üçe iki olsa, B matrisi de ikiye bir matris olsa. C matrisindeki elemanları yazmam gerekirse nedir C matrisi? üçe birlik bir matristir. A bir, bir, A iki, bir, A üç, bir. Evet, üç elemanlı bir matristir gördüğünüz üzere sonuç matrisi. Tabii bunu da şöyle yazmayız o zaman, değil mi? Şöyle daha küçük olarak görebiliriz. Yani burada altı eleman vardı, burada iki eleman vardı. Bakın sonuç sadece üç eleman. Peki hocam diyorsunuz nasıl çarpım yapılır? Tamam. Şimdi nasıl çarpım yapılır onu görelim. Bakalım. Şimdi diyorum ki A matrisi arkadaşlar bir, iki, sıfır, üç, dört, eksi iki olsun. B matrisi ise üç, bir, dört, iki, eksi ikiye üç olsun. Bizden istenilen A çarpı B matrisini bulunuz dediği zaman biz nasıl çarpım yapıyoruz? Lütfen dikkatle dinleyiniz. Bu kaça kaçlık bir matris arkadaşlar? Bu ikiye üçlük bir matris. Bu kaça kaçlık bir matris? üçe ikilik bir matris. Bizim sonuç matrisimizde kaç eleman var? bir, değil mi? Kaça kaçlık bir matris olacak çarptığım zaman? ikiye ikilik bir matris olacak. bir, iki, üç, dört elemanlı bir matris sonuç matrisimiz. İlk olarak biz bu sonuç matrisimizin, yani bu C matrisi ise eğer C ise C bir bir, yani birinci satır birinci sütunundaki elemanı bulmak istiyorsak ilk gelen kimdir? A matrisi mi? A matrisi şu ilk gelen A matrisinden gelecek. İkinci gelen B matrisinden. İlk gelenden satır gelecek. İkinci gelenden sütun gelecek. Her zaman gibi. A matrisinin birinci satırıyla, çünkü bunun adı ne? A bir bir. Bunun birinci sat-, pardon, C bir bir. Birinci satırıyla, ilk gelenin birinci satırıyla ikinci gelenin birinci sütununa bakacağım. Taraf tarafa çarpacağım. Bakın bir ile üç çarpılıyor. üç. iki ile kim çarpılır o zaman? dört çarpılıyor. Artı sekiz. sıfır ile kim çarpılıyor? Eksi iki artı sıfır. Toplamı ne oluyor? on bir. İşte bulduk. Şimdi şuraya geldim değil mi? Bunun, bunun adı ne arkadaşlar? Bakın adı ne? C ikiye, pardon, C bire iki. C bire, C bire iki. Şunu düzgün yazalım. Kafanız karışmasın. Bunun adı ne? C bire iki elemanı. Yani kimi alacağım? İlk gelenden birinci satırı, ikinci gelenden iki, ikinci sütunu alacağım. Birinci satırı alıyorum. Birinci satır kim? bir, iki, sıfır. E, o zaman neyi alacağım? İkinci sütunu, ikinci gelenden ikinci sütunu alacağım. Ne çıkacak o zaman? Taraf tarafa çarpıyorum yine. bir çarpı bir, bir. iki çarpı iki, dört. sıfır çarpı üç, sıfır. bir artı dört ne olacak? beş olacak. Şimdi devam edeceğim. Buna bakacağım. Diyeceğim ki bu ne? İkinci satır, birinci sütun. İkinci satırı aldım. Birinci sütunu aldım. Taraf tarafa çarpıyorum. Ne oluyor? dokuz artı üç ile üç çarptım. dört ile dördü çarptım. on altı eksi iki ile eksi ikiyi çarptım. Artı dört. Ne oldu burası da arkadaşlar? yirmi dokuz oldu. Pekala, son olarak C iki ikiyi buluyorum. Kim? İkinci satır, ikinci sütun. İkinci satır, ikinci sütun. İkinci satır, ikinci sütun. İyice bakınız arkadaşlar. Bakın. İkinci satır, ikinci sütun. Ne olacak çarptığım zaman? üç ile biri çarpıyorum. üç oluyor. dört ile kimi çarpıyorum? ikiyi çarpıyorum. sekiz oluyor. Eksi iki ile kimi çarpıyorum? üçü çarpıyorum. Eksi altı oluyor. Topluyorum. iki ve beş oluyor. Sonuçta C sütunu, yani çarpım matrisi on bir, beş, yirmi dokuza beş olacaktır. Bir tane daha çarpım yapıyorum hemen. İyice anlayalım. Bu sefer biraz daha hızlı yapacağım arkadaşlar. Lütfen dikkatle dinleyiniz. Çarpım A matrisi üçe bir, dörde ikiymiş. B matrisi iki, sıfır, beş, eksi iki, bir, dört olsa A çarpı B matrisini bulunuz demişse hemen biz bunun kaça kaçlık? ikiye ikilik. Bu kaç? ikiye üçlük. O zaman bizim çarpım matrisimiz kaç olacak? Bunlar gidecek. Kaça kaçlık olacak? ikiye üçlük olacak. Yani şurada bir, iki, üç eleman var. Burada da bir, iki, üç eleman da burada var. Anladınız mı? iki satırlı üç sütunlu bir eleman şey olacak. Matris olacak.
Mutlaka çarpım matrisini elemanlarıyla şöyle göstermeniz lazım. Yoksa bulmakta güçlük çekebilirsiniz. Mesela bu elemanı söyleyin. Bu eleman nedir? Birinci satır, birinci sütun. Birinci satır, birinci sütun. A çarpı B ya. İlk gelenden satır, ikinci gelenden sütun alınır her zaman. E taraf tarafa çarptım. altı eksi iki dört oldu. Gördünüz mü? Peki buna bakıyorum. Bu ne? Birinci satır, ikinci sütun. Birinci satır, ikinci sütun. üç ile sıfır, bir ile bir. sıfır artı bir, bir. Görebildiniz mi? Evet. Devam ediyorum. Bu ne? Birinci satır, üçüncü sütun. Birinci satır, üçüncü sütun. E çarpıyorum. on beş artı dört, on dokuz oluyor. Evet. Bu ne? İkinci satır, birinci sütun. İkinci satır, birinci sütun. sekiz eksi dört, dört oluyor. Evet. İkinci satır, ikinci sütun. Bakın iki, bu ne? C iki, iki. İkinci satır, ikinci sütun. Çarpıyorum dört kere sıfır, sıfır, iki kere bir, iki. Peki devam ediyorum. İkinci satır, üçüncü sütun. Gördünüz mü? İkinci satır, üçüncü sütun. Hemen yazıyorum. Bu ne? dört kere beş, yirmi. dört, iki, iki, dört kere beş, yirmi. iki kere dört, sekiz, yirmi sekiz. O zaman benim aradığım matris A çarpı B matrisi dört, bir, on dokuz, dört, iki, yirmi sekiz matrisi oluyor arkadaşlar. Bakınız lütfen. Eğer A matrisimiz iki eksi dört, üç eksi bir ise A kare matrisi nedir diye sorarsa A çarpı A matrisi demektir. Yani iki eksi dört, üç eksi bir çarpı iki eksi dört, üç eksi bir demektir. E bunun içinde oluşan matris, yeni oluşan matris nasıl olacaktır? ikiye iki, ikiye iki, şunlar değil mi? Bitiş ve başlangıçları aynı. Yeni oluşan matrisimiz de yine ikiye iki matrisi oluşacaktır. E bakıyorum birinci satır, birinci sütun. Hemen dört, e, eksi on iki, eksi sekiz. Birinci satır, ikinci sütun. Ne? Eksi sekiz artı dört, eksi dört. İkinci satır, birinci sütun. altı, eksi üç, üç. İkinci satır, ikinci sütun. Eksi on iki artı bir, eksi on bir. Gördünüz mü? Hemen çarpmayı ne yapabiliyorum? Hızlı bir şekilde artık yapabiliyorum.
Peki yeni bir tane daha bakalım. Şuna bakınız arkadaşlar. üçe yedi çarpı eksi bire beş matrisi. Bu kaça kaçlık bir matris? ikiye birlik. Bu kaça kaçlık? bire ikilik. Yeni matrisimiz kaça kaçlık oluşacaktır arkadaşlar? ikiye ikilik bir matris oluşmayacak mıdır? Yani şöyle dört tane eleman olacaktır değil mi? Bakalım hemen o dört elemana. Bu ne? Birinci satır, birinci sütun. Birinci satır, birinci sütun. Çarptım, eksi üç çıktı. Bu ne? iki, birinci satır, ikinci sütun. Birinci satır, birinci satır, ikinci sütun. Kaç çıkacak? on beş. Buna bakıyorum. İkinci satır, ikinci sütun. İkinci satır, pardon, ikinci satır, birinci sütun. İkinci satır, birinci sütun. Ne oldu? Eksi yedi oldu. İkinci satır, ikinci sütun. Ne oldu? otuz beş oldu. Gördünüz mü? Bu küçük matrislerden daha büyük bir matriste oluşma olasılığımız var. Gör, ikiye ikilik bir matris oluşturduk çarpım sonucunda. Şimdi çarpma işleminin özellikleri. Çarpma işleminin özellikleri. Bakalım hemen çarpma işleminin özellikleri. Çarpma işleminin özellikleri. Arkadaşlar fonksiyonları da hatırlarsınız değil mi? Yani fog x'in tersini aldığımızda ne oluyordu hatırlayınız. G eksi bir bileşke f eksi bir x oluyordu. Hatırladınız mı bunu? Bizim çarpma işlemimizde buna benzer çalışır. Mesela A çarpı B'nin eksi birinci kuvvetini alsam B eksi bir çarpı A eksi bir olur. Tabii eksi bir neyi ifade eder? Çarpmaya göre tersi ifade eder. Ters bulmayı daha ileride göstereceğim. A çarpı B eşit midir B çarpı A'ya? Hayır. Bu da çok önemli. Neden? Fog x eşit değildir değil mi gof x'e? Oradan aklınıza gelebilir. Fonksiyon gibi düşünürseniz. Peki C çarpı A artı B, C çarpı A artı C çarpı B'ye nedir? Eşittir. A çarpı B çarpı C, A çarpı B çarpı C, yani A çarpı B ile B çarpı C'yi düşünürsek birleşme özelliği vardır. Bakın unutmayın. Matrislerde değişme özelliği yoktur çarpmada. Çarpmada, matrisle çarpımda, matriste çarpımda ne yoktur? Değişme özelliği var mıdır? Yoktur. Değişme özelliği yoktur. Fakat ne vardır arkadaşlar? Birleşme özelliği vardır. Birleşme özelliği nedir? Vardır. Özelliği vardır. Şimdi et, çarpmaya göre etkisiz elemanı konuşacağız. Çarpmaya göre etkisiz eleman nedir? Çarpmaya göre etkisiz, etkisiz eleman.
Arkadaşlar kare matrislerde n çarpı n türündeki matrislerde eğer bu üçe üçlük bir matrisse bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir, sadece köşegenin üzerinde bir olan matrisler etkisiz matristir, birim matristir. Neye göre? Çarpmaya göre birim matristir. Peki mesela I dört neyi tanımlar arkadaşlar bizim için? bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir. İsterseniz deneyebilirsiniz. Yani şunun sıfır pardon bir sıfır sıfır bir iki ikilik bir matris olsun. Bu A matrisi olsun. A matrisi ile B matrisini çarparsanız yine B matrisi oluşur. C matrisi ile A matrisini çarparsanız yine C matrisi. Neden? A matrisi bir I iki matrisidir değil mi? Eğer tabi B'de ikiye ikilik ya da C'de ikiye ikilik bir matrisse, kare matris ise eğer. Şuna bakınız. Şuradaki notları hemen yazalım. Karşılıklı düşünelim. Bakın unutmayın, A çarpı B matrisi ile B çarpı A matrisi eşit olmak zorunda değildir. Bir tane de A çarpı B matrisi sıfır ise bu matrislerden herhangi biri illa sıfır olmak zorunda değildir. B de sıfır, C, A da sıfır olmak zorunda değildir. Eşit olmayabilir. A çarpı B matrisi ile A çarpı C matrisi birbirine eşitse A'lar birbirini ne yapamaz? Götüremez. B eşit değildir C'dir. Yani B ile C matrisi eşit olmak zorunda değildir. Lütfen bir matrisin beşinci, onuncu kuvvetini alırken şuna dikkat ediniz. A kare matrisinde bir sorun yok. A çarpı A demektir. A küp matrisinde A çarpı A kare demektir. Bunların yerleri değişik olunca sorun yaşarız ya. O yüzden gösteriyorum. Mesela A dört matrisi A çarpı A küp matrisidir. A n'inci kuvvetten matris demek A çarpı A n eksi birinci kuvveti demektir arkadaşlar. Buna özen gösteriniz. Yani A beş matrisi A çarpı A dört matrisidir. Tabii ki birim matrisin yüzüncü kuvveti de yine kendisine eşittir. Mesela eğer şöyle düşünün, bir sıfır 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 bir sıfır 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 bir I yüz nedir arkadaşlar? Yine I'dır. Değil mi? I dediğimizde birim matristir. Şimdi A matrisini bize tanımlamışlar. Demişler ki eksi bir, üç, sıfır, bir ve ise demişler. Sen bize arkadaş A üzeri elli matrisini bulur musun demişler. Tamam dediniz. İlk olarak siz düşündüğünüzde ne düşünürsünüz çözüm için? A elliye ulaşmak için A kareyi bulayım diye düşünürsünüz. A çarpı A matrisi değil mi? Eksi bir, üç, sıfır, bir, E, eksi bir, üç, sıfır, bir. Prosedürden ayrılmıyoruz. ikiye iki matrisi ise burası da ikiye iki matrisi ise oluşan matris ne olacaktır? ikiye iki. Çünkü bunun bitişi bunun başlangıcı eşit. Tamam.
Şimdi dört tane eleman bulacağım. Hemen başlıyorum dört elemana. Birinci satır, birinci sütun. bire biri buluyorum yani. Birinci satır, birinci sütunu buluyorum. bir, bir. bir, eksi bir ile eksi biri çarpıyorum. Ne oluyor? bir oluyor. üç ile sıfır çarpıyorum. sıfır oluyor, topluyorum. Birinci satır, ikinci sütuna bakıyorum. Eksi üç artı üç sıfır oluyor. İkinci satır, birinci sütuna bakıyorum. sıfır, sıfır, sıfır oluyor. İkinci satır, ikinci sütuna bakıyorum. sıfır, bir, bir oluyor. Evet, bir baktım ki bu ne matrisi? Etkisiz matris, birim matris. E, A kareden A elliye nasıl gideceğim? yirmi beşinci kuvvetini alarak gitmez miyim? E o zaman bakarım, derim ki birim matrisin yirmi beşinci kuvveti de nedir? Yine birim matrisidir. A elli ne olur o zaman arkadaşlar? bir, sıfır, sıfır, bir olmaz mı sonucu? Mesela bakıyoruz. Diyoruz ki yeni bir sorumuz var. A matrisimiz eksi iki, üç, eksi bir, ikiymiş. Bize neyi sormuş? A otuz yedi matrisini bulunuz demiş. Hemen işe başlıyorum. Diyorum ki öncelikle neyi bulurum? A kareyi bulmaz mıyım arkadaşlar? A çarpı A matrisi. Yazarım hemen. Eksi ikiye üç, eksi bire iki, eksi ikiye üç, eksi bire iki. Bakıyorum, diyorum ki çarpmaya başlıyorum. E burası ikiye ikilik bir matris. Buraya ikiye ikilik bir matris. Şunun sonu bunun başı aynı olduğu için çarpım yapılabilir. Sonuç ne olacaktır? Yine ikiye ikilik bir matris oluşacaktır. Hemen bakıyorum. Diyorum ki birinci satır birinci sütun çarpıyorum. dört eksi üç bir oluyor. Eksi altı artı altı sıfır oluyor. İkinci satır birinci sütunu yapıyorum. Diyorum ki eksi bir eksi iki ile çarpılınca iki oluyor. iki ile eksi bir çarpılınca sıfır oluyor. Yeniden çarpıyorum. Eksi üç artı iki, evet, bir oluyor. O zaman diyorum ki arkadaş ben A otuz yediyi şöyle yazabilirim. A çarpı A üzeri ikinin on sekizinci kuvveti diye yazabilirim. A çarpı ikinin on sekizinci kuvveti ne olacaktır? I iki olacaktır. I iki kimdir? Etkisiz matris. Yani A matrisi eksi iki, üç, eksi bir, iki iken etkisiz matriste yani birim matriste nedir? bir, sıfır, sıfır, birdir çarpmaya göre. Bunun sonucu ne olacaktır arkadaşlar? Yine A yani kendisini verecektir. A matrisi de ne olacaktır? Sonuç matrisi A üzeri otuz yedi eşittir. Eksi iki, üç, eksi bir, iki. İsterseniz çarpımı yaparak da bulabilirsiniz bunu. Bakın bir tanesini yapın. Birinci satır, birinci sütun deyin. Birinci satır, birinci sütun. Eksi iki ile biri çarpınca eksi iki, üç ile sıfırı çarpınca sıfır, toplayınca yine ne olacaktır? Eksi iki olacaktır. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar.
Diyorum ki yeni bir sorumuz var. A matrisimiz iki, sıfır, sıfır, üç olsun. Bize neyi sormuş ise A üzeri yirmiyi sormuş arkadaşlar. A üzeri yirmiyi bulacağım. A önce ne yapmalıyım? A kareyi bulmalıyım değil mi? A kare eşittir A çarpı A olmayacak mıdır? Yani ikiye sıfır, sıfıra üç çarpı ikiye sıfır, sıfıra üç matrisi. Hemen başlıyorum. Birinci satır, birinci sütun. Tabii ikiye iki, ikiye iki. Bunun başı, bunun sonu, bunun sonu, bunun başı. O zaman ne olacaktır? Yine ikiye iki matrisi oluşacaktır. ikiye sıfır, sıfır, iki, birinci satır, birinci sütun. iki kere iki dört olacaktır. sıfır kere sıfır dört. sıfır kere sıfır sıfır olacaktır. Toplamı dört olacaktır. Birinci satır, ikinci sütun. Çarpıyorum. sıfır, sıfır. İkinci satır, birinci sütun. Çarpıyorum. sıfır kere iki sıfır, üç kere sıfır, sıfır. E devam ediyorum. İkinci satır, ikinci sütun sıfır, üç kere üç dokuz. Hmm, diyorum. Deva, bunun devamını getirmem gerekiyor. O zaman diyorum ki A küpü bulayım. A küp için yazıyorum. A küp eşittir A çarpı A kare. A kaçtı arkadaşlar? ikiye sıfır, sıfıra üçtü. Neyle çarpıyorum? dörde sıfır, sıfıra dokuz. Çarpıyorum. Hemen diyorum ki birinci satır, birinci sütun. Ne oldu? sekiz. E, birinci satır, ikinci sütun. Ne oldu? sıfır. E, ikinci satır, birinci sütun. sıfır. İkinci satır, ikinci sütun. yirmi yedi. Bir şey dikkatimi çekiyor arkadaşlar. Bakın küpünü aldığım zaman burası ne olmuş? ikinin kübü, burası da ne olmuş? üçün kübü olmuş. Bu böyle gittiğine göre bana sorulan eğer A üzeri yirmi ise o zaman ben ikinin yirminci kuvveti sıfır, sıfır, üçün yirminci kuvveti diye tanımlayamaz mıyım? Evet, kuralı bulup sonlandırmış oldum böylece sorumu. Şimdi bir matrisin devriği, bir matrisin devriğini görelim. Bir matrisin devriği, yani transpozu. Transpozu. Şimdi arkadaşlar A matrisi M çarpı N bir matris olsun. Bu bir, üç, beş, dört, yedi, sekiz matrisi olsun. Hatta M çarpı N iki çarpı üç matrisi oldu. A transpoz demek satırların sütun olduğu durumdur. Yani birinci satırın birinci sütun olduğu bir, üç, beş, ikinci satırın ikinci sütun olduğu dört, yedi, sekiz olduğu bir matristir. İşte bu da nedir? üçe iki matrisidir arkadaşlar.
Anlamadığımız bir şey var mı? Gayet kolay değil mi transpoz? Ama transpozu bulmak kolay. Transpozun özelliklerine dikkat ediniz lütfen. Transpozun özellikleri. Transpozun özellikleri. Matris transpozunun özellikleri. Nasıl gösteriliyor? A üzeri T diye gösteriliyor değil mi? Eğer bir toplamımız varsa A artı B üzeri transpozu soruyorsak A transpoz artı B transpoza eşittir. iki. Eğer A bir matris ise ki öyle, K çarpı A'nın transpozu K çarpı A transpoz olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Üçüncü özelliği A çarpı B'nin transpozu arkadaşlar, bakın bu önemli. B transpoz çarpı A transpozdur. Transpoz üzerlerine dağılır ama yerlerinde ne yapar? Çarpmada değiştirir. Çarpmada yerlerini değiştirmesi de önemli olur. Dördüncü özelliğimiz nedir? Bir matrisin transpozunun transpozu nedir? Kendisine verecektir. Şimdi bir örnek çözelim bununla ilgili. Diyelim ki A matrisimiz iki, üç, eksi bir, dört, sıfır, beş ise A çarpı A transpoz nedir diye sormuş. Hemen işe başlıyorum ben. Diyorum ki A matrisimiz bu. A transpoz matrisimizi yazalım. A transpoz matrisimiz nedir? iki, üç, eksi bir, dört, sıfır, beş. Görebildiniz mi? Transpoz matrisi yazıp çarpma yapacağız. Şimdi birinci matrisimiz iki, üç, eksi bir. İkinci matrisimiz dört, sıfır, beş. Çarpı iki, üç, eksi bir, dört, sıfır, beş. Bunları çarpacağız. Diyorum ki birinci satır, da önce şuraya bakalım. Bu kaça kaçlık bir matris? ikiye üçlük. Bu üçe ikilik. Bizim aradığımız matriste kaç eleman var? ikiye ikilik değil mi? üçler gitti. ikiye ikilik. Yani dört tane eleman var. Yani birinci satır, birinci sütun. Hemen yapıyorum. iki kere iki dört, üç kere üç dokuz, on üç, eksi bir ile eksi bir çarpıyorum.